Alimul gaybi felâ yuzhiru alâ gaybihi ahada. Ha? Ha, atladım değil mi? Kul in ecri ekaribun ma tu'adun em yec'alu lehu rabbi emeda. Ya Muhammed onlara şunu söyledi ki ben bilmiyorum. Size yapılan tehdit yakında mı başınıza gelecek yoksa Allah ona belli bir süre tanıdı mı? Yani yarın mı başınıza bu felaket gelir? Belli bir süre sonra mı gelir ben bilmem. Yani ben geleceği bilmem diyor. Şimdi birisi kalkıp şu anda çok yaygın olan bir kitapta şunu söylüyor. Diyor ki efendim işte evliya geçmişi ve geleceği çok iyi bilir. Yani böyle teker teker bilir. Kıyamete kadar olacak olanları da bilir, geçmişte olanları da gayet iyi bilir. Ama neden geçmişi detaylı olarak anlatıyorlar da gelecekte bir takım rumuzlarla konuşuyorlar, bir takım simgelerle konuşuyorlar. Niye böyle yapıyorlar acaba? Cevap. Allah Allahü Teala ben gaybı kimseye bildirmedim dedi ya. Allah'a Allah'a kötü duruma düşürmesinler diye böyle yapıyorlar. Çünkü aşağı vururlarsa Ya Rabbi sen kimseye bildirmedim dedin ama el altından bunlara bildirmişsin. Aynen böyle. Bugün peşinden kimler gidiyor kimler? Allah akıl versin, akıl. Sıra dine geldiği zaman akıllarını cebe koymayı marifet sayıyorlar. Ahirette görüşürüz bunlarla. Ya akıllı olurlar ya da gidecekleri yer bellidir. Hatta bizim şu kadar şuyumuz var, bu kadar buyumuz var. Ahirette bunların hiçbirisinin beş paralık değeri olmaz. Alimul gayb. Allah gaybı bilendir. فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ أَحَدًا. Allah gaybını kimseye bildirmez. İşte orada bu ayeti yazmış. Diyor ki Allah böyle dedi ya. Yani Allah'ı kötü duruma düşürmesinler diye gelecekle ilgili açık konuşmuyorlar, bir takım işaretler. Haşa. Haşa. Bunlar ne yani? Bunlar kendilerini Cenab-ı Hak'tan güçlü sayan kişiler değil mi? Açıkça öyle işte. Ama git binlercesine sor, en iyi dindar bunlardır. Yani en iyi Müslüman o manada yani. Senin benim söylemem değil, Allah'ın demesi esastır.
Alimul gayb. Allah gaybı bilendir. Bu konuda çok daha açık bir, bir, bir öğrenmek isteyenler bizim internet sitelerinde bunu da detaylı olarak sayfasıyla, numarasıyla, her şeyle bulabilirler. Ben şimdi burada bu, bu şekilde konuşuyorum. Gaybı bilendir Allahü Teala. Gaybını kimseye açmaz. Ya Allah bildirirse bilmez mi diyor. E kardeş Allah bildirmem diyor. Yani zorlama Allah'a, haşa baskı yaparak mı bildirteceksiniz? Bildirmem diyor işte. Bir tek istisnası var. İlla men irtada men rasul. Razı olduğu Rasul hariç, elçi. Mesela Muhammed Aleyhisselam. Öyle düşünün. Peki Resul'e gaybını nasıl bildiriyor? Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz zamanında gayb değil miydi yani inmeden önce? Ha, nasıl bildiriyormuş? Bu da bir acayip. Fe innehu Allahü Teala yesluku, şöyle bir kabul edin. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy geldiği gelen yer gibi düşünün bunu. Yesluku min beyni yedeyhi, ön tarafına ve min halfihi ve arka tarafına rasada gözcüler diker Allah. Peygambere vahiy gelirken önüne arkasına gözcüler diker. Niye? Çünkü şeytana Allah vesvese yetkisi verdiği için peygamberleri bundan istisna etmiş değildir. Oraya gözcüler dikerek şeytanların yaklaşmasını engeller oraya. Vahiy sırasında şeytanın gelip peygamberi meşgul etmesini engeller. Yani melekler orada tedbir alır. Bir rivayette En'am suresi inerken elli bin tane melek inerek şeytanları yaklaştırmamışlar. Çünkü orada şirkle ilgili ayetler yoğunlukta. Niçin Cenab-ı Hak bunu yapar? لِيَعْلَمَ, o peygamber bilsin ki, o peygamber bilsin ki en kad eblagû risâlâti rabbihim, bu gelenler Allah'ın sözlerini getirdiler. Bu gelen sözler Allah'ın sözüdür. Başkası değil.
Ve ahata bima ledeyhim ve onların yanında o meleklerle beraber getirilen vahiyi iyice kavrasın peygamber. Çünkü sağdan soldan bir takım şeyler girmediği için tamamen rahat bir ortamda onu iyice kavrasın. Ve ahsa kulle şeyin adede ve her şeyi tek tek sayabilecek.